Euro iki bin yirmi dörtteki ölüm grubunu değerlendiriyoruz. Çünkü favorilerden son şampiyon İtalya, son dünya üçüncüsü Hırvatistan ve bu turnuvayı üç kez kazanmış olan İspanya var. Bunların yanında da elemelerden sürpriz liderlikte gelen Arnavutluk var. Siz aşağıda grup sıralamasını tahmin ederken ben de İspanya ile başlıyorum. İspanya milli takımı tarihinde on bir kez bu turnuvaya katıldı. İlk katıldıkları sene bin dokuz yüz yetmiş dörtte ve sonrasında iki bin sekizde iki bin on ikide şampiyon oldular. En son turnuva Euro iki bin yirmide de İtalya ile yarı final oynayıp penaltılarla kaybetmişlerdi. Dünya Kupalarına ise on altı defa katıldılar ve biliyorsunuz iki bin onda da şampiyon oldular. Şu anda FIFA sıralamasında ise sekizinci sıradalar. Buraya elemelerde A grubunu lider bitirerek geldiler. Gruplarında yirmi bir puanla lider olurlarken İskoçya'nın on yedi puanı vardı ve üçüncü olan Norveç'in ise on bir puanı vardı. Ayrıca A grubunda dördüncü olup da playoff turundan bizim grubumuz olan F grubuna gelen Gürcistan'ı unutmamak lazım. Son hazırlık maçlarında Brezilya ile üç üç berabere kalıp Kolombiya'ya da bir sıfır mağlup oldular. Gelin bir de elemelerdeki istatistiklerine bakalım. Elemelerde sekiz maçta yedi galibiyet bir mağlubiyetle beraber yirmi bir puan topladılar. Kaybettikleri tek maç iki sıfırlık İskoçya mağlubiyeti. Onun haricindeki maçların çoğunda kolay bir şekilde galibiyet aldılar. yedi birlik Gürcistan ve altı sıfırlık Güney Kıbrıs galibiyetleri en dikkat çeken maçlarıydı. Ve ilginçtir ki bu iki maç üst üste oynanmıştı. Ayrıca elemelerde sekiz maçta yirmi beş gol attılar ve kalelerinde sadece beş gol gördüler. Gruplarında kendilerine denk bir takım yoktu. Yine de muazzam istatistikler olduklarını söylemem lazım. Ayrıca attıkları gollerin hiçbiri penaltıdan gelmedi. Bu da ufak bir detay olsun. Zaten son dört maçta da kalelerini gole kapamışlardı. Geçelim İspanya'ya dair ilginç bilgimize. Kadrodaki en genç ve en yaşlı oyuncular arasındaki fark tam yirmi iki yaş. Elemelerde forma giyen en genç oyuncu Lamine Yamal on altı yaşındayken ki turnuvadaki en genç oyuncu rekorunu da kıracak muhtemelen. Jesus Navas ise otuz sekiz yaşındaydı ve yirmi iki yaşlık farka rağmen ikisi aynı takımın formasını giyiyordu. Ama en dikkat çeken oyuncularına baktığımız zaman tabii ki Rodri'yi konuşmamız gerekiyor. Elemelerde yedi virgül yetmiş yedi ortalama reytingle oynadı. Defansta oyun kurulumunda etkili bir isim ve yüzde doksan üçlük pas isabetiyle oynadı. Ayrıca çıktığı yedi maçta da bir asisti vardı. Tabii bunun dışında sürpriz şutlarla inanılmaz golleri de var City'de biliyorsunuz. Oradan da etkili olabilecek bir oyuncu. Bir diğer kritik oyuncuları Alvaro Morata. Bu sezon Atletico'da kendini bulan santrfor altı maçta dört golle takımına katkı sağladı. Diğer iki maçta forma giyemedi çünkü Joselu'yu da yavaş yavaş ısındırmaya çalışıyorlar. Joselu dört gol attı ama Morata'nın yüz on beş dakikada bir golü varken Joselu'nun altmış beş dakikada bir golü var. Yine Lamine Yamal da yükselen formuyla birlikte turnuvaya damga vurmasını beklediğimiz genç yeteneklerden. Ayrıca bir diğer genç yetenek de Nico Williams. Onun da dört maçta bir gol üç asisti vardı. Teknik direktörleri ise Ocak iki bin yirmi üçten beri Luis de la Fuente. iki bin yirmi üçten beri dediğime bakmayın çünkü iki bin on beşten beri İspanya'da U on dokuz, U yirmi bir ve U yirmi üç olmak üzere bütün kademelerde çalıştı. Dolayısıyla oyuncuların da gelişimini yakından tanıyan bir isim. Şu ana kadar A takımda da on iki maçta dokuz galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet aldı. Elemelerde bütün maçlarda klasik dört üç üç gördük İspanya'dan. Genellikle baskı yapan ve rakibi kapanmaya zorlayan taraf oldular. Zaten bu grupta da onlardan beklenecek şey buydu. yüzde yetmiş üç virgül birlik topa sahip olmayla oynadılar. Tabi İspanya'nın en büyük dezavantajı da sürekli topa sahip olduğu için topu kaybettiğinde kontratakları savunma konusunda sıkıntı yaşıyorlar ki önceki turnuvalarda bunu sürekli görmüştük. Zaten İskoçya iki sıfır mağlup oldukları maçta da topla yüzde yetmiş beş oynamalarına rağmen İskoçya'nın temposuna karşılık vermekte sıkıntı çekmişlerdi. Gariptir ki İspanya'nın en iyi olduğu konulardan bir tanesi de kafa topları. Elemelerde kafa toplarında yüzde altmış birlik bir başarı oranları var ve bunu yüksekte tutan bazı oyuncuları var tabii ki. Bu oyuncuların başında elemelerde yüzde doksan ikilik kafa topu mücadelesi başarısıyla Aymeric Laporte geliyor. Yine yüzde seksen ile Joselu ve yüzde altmış dört ile Mikel Merino da önemli oyuncuları. Ayrıca az önce bahsettiğim gibi çok sağlam genç oyuncularla geliyorlar. Nico Williams ve Lamine Yamal'dan bahsetmiştik. Onların dışında Pau Cubarsí de Barcelona'nın on yedi yaşındaki genç stoperi İspanya milli takımında forma şansı bulmaya başladı bile. O yüzden mutlaka izlenmesi gereken bir grup olacak. İkinci takımımız son Dünya Kupası üçüncüsü Hırvatistan. Hırvatistan bu turnuvaya altı kere katıldı ve en büyük başarıları ilk katıldıkları turnuva olan doksan altı ve bize elendikleri iki bin sekiz yılındaki çeyrek final başarıları. Ayrıca doksan altıdan beri sadece iki bindeki turnuvaya katılamadılar. Son iki turnuvada da son on altı turunda elendiler. Ama konu Dünya Kupası olunca çok daha başarılı bir geçmişleri var biliyorsunuz. Yeni kurulmuş bir ülke olmalarına rağmen doksan sekizden beri iki bin iki hariç bütün turnuvalara katıldılar. Ve burada da iki kere üçüncü, bir kere ikinci oldular. Ayrıca şu anda FIFA sıralamasında da onuncu sıradalar. Buraya ise elemelerde bizim arkamızda D grubunda ikinci olarak geldiler. Grupta biz on yedi puanla lider bitirmiştik. Hırvatistan ise on altı puan toplamıştı. Üçüncü sırada on iki puanla Galler olmuştu ama onlar turnuvaya playoff'tan gelme şansını kaybetti. Son hazırlık maçlarında ise Mısır'ı dört iki yendiler ve ondan önce de Tunus'la sıfır sıfır berabere kaldılar. Elemelerde sekiz maçta beş galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet alırken kaybettikleri maçların biri bize, diğeri Galler'e karşıydı. Ayrıca Galler'e karşı iki maçta da galibiyet alamamaları dikkat çeken bir noktaydı. Toplamda on üç gol attılar ve kalelerinde sadece dört gol yediler. Attıkları gollerden biri serbest vuruştan, iki tanesi de kafa golleriydi. Ayrıca sekiz maçın beşinde kalelerinde gol görmediler. Bunu da Livakovic'e mi yazarız bilemiyorum. O zaman Hırvatistan'la ilgili ufak böyle tatlı bir bilgi verelim. Tecrübenin tam bir sözlük anlamılar. Elemelerde Hırvatistan forması giyen on bir oyuncu yirmi sekiz yaşından büyük ve yirmi yaşın altında hiçbir oyuncu kullanmadılar. Ama altyapıdan fena oyuncular da geldiğini biliyoruz. O zaman bakalım bu tecrübeli oyuncular ne yapmış? İlk konuşulması gereken oyuncu kuşkusuz Luka Modric. otuz sekiz yaşında olmasına rağmen elemelerde yedi virgül elli dörtlük ortalama reytingle oynadı. Gol katkısı yok ama bizim maçlarda da oyuna girdikten sonra oyun kontrolünü Hırvatistan'ın nasıl aldığını görmüştünüz. O yüzden idareli bir şekilde kullanacaktır ama çok kritik bir role sahip olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yine City'den Gvardiol City ile harikalar yaratıyor ve sekiz maça da çıkmıştı. Stoper olmasına rağmen Gvardiol onu sol bek gibi de oyun kurulumunda kullandı ve iyice ayağı gerçekten muazzam bir oyuncu haline geldi. Ancak elemelerde bir kere gole yol açan bir hatası da vardı. Yine de savunma anlamında çok sağlam bir profil olduğunu söylememiz lazım. Bir diğer isim ise Ivan Perisic. Elemelerde dört maça çıktı ve bu süreçte iki asist yaptı. Bir zamanlar altı jenerasyonun bir parçasıydı ama artık o da yaşlandı. Ve biliyorsunuz ülkesinde forma giymeye başladı. Yine orta sahada bir diğer City'li Kovacic'ten de bahsetmek lazım. O da elemelerde dört maçta forma şansı bulup iki gol atmıştı. Hatta onunla ilgili şöyle ilginç bir istatistik de var.
on altı kere toplamda dribling girişimine girmiş ve hepsi başarılı olmuş. Modric'in emekliliğinden sonra orta sahada ipleri eline alacak gibi gözüküyor. İleride de en önemli oyuncuları Andrej Kramaric. altı maçta forma şansı bulup dört gol attı. Onun zayıf yönü olarak hava topları ve ikili mücadeleleri söyleyebiliriz. Ama hava topu demişken kalede Livakovic'i unutmamak gerekiyor. Elemelerdeki tüm maçlarda doksan dakika forma giydi ve az önce de söylediğim gibi sekiz maçta sadece dört gol yedi ve beş kere kalesini gole kapamayı başardı. Zaten son Dünya Kupası'nda takımın yıldızlarından bir tanesi olmuştu. Teknik direktör Dalic'ten de biraz bahsedelim. Ekim iki bin on yediden beri takımın başında olan hoca seksen iki maçta kırk altı galibiyet aldı. Ayrıca on beş beraberlik ve yirmi bir mağlubiyeti var. Buradaki en istikrarlı hocalardan bir tanesi ve ben gerçekten bayağı başarılı buluyorum hocayı. Geldikten sonra ilk turnuvada takımını dünya ikincisi yaptı ve bunun bir tesadüf olmadığını sonraki turnuvalarda hem Uluslar Ligi'nde hem Avrupa Şampiyonlarında hem de son Dünya Kupası'nda bir daha kanıtladı. Genellikle diziliş olarak dört üç üç veya dört iki üç bir tercih eden hoca dört iki üç bir ile çıktıkları üç maçı da kazanırken dört üç üç ile çıktıkları beş maçta iki galibiyet alabildi. Merkezdeki kaliteli oyunculara rağmen genellikle oyunu kanattan kuruyorlar ama en büyük problemleri bence orta isabetleri. Zaten bu yüzden de gol sayısı anlamında bayağı sıkıntılılar ki zaten Kramaric'in de sakatlığı olduğu bir dönem olduğunu unutmamamız lazım. Letonya'yı beş sıfır yendikleri maçı çıkardığımız zaman geriye kalan yedi maçta sadece sekiz gol atabilmiş oluyorlar. Bakalım Avrupa Şampiyonası'na kadar bu sorunlarını çözebilecekler mi? Son şampiyon İtalya'ya geçerken futbolda zevkler ayrılsa da aklın yolu bir diyorsanız futbolda akıl koyma yolculuğumuza katılmak için abone olabilirsiniz. İtalya bu turnuvaya toplamda on defa katıldı. İlk katıldıkları sene olan bin dokuz yüz altmış sekizde ve son turnuva olan iki bin yirmide mutlu sona ulaştılar. Daha önce iki kere tek başlarına ev sahipliği yaptıktan sonra geçtiğimiz Avrupa Şampiyonası'nda ev sahipliği yapan on bir ülkeden biri olarak üçüncü ev sahipliklerini almışlardı. Enteresan bilgiyi veriyorum şu anda. Ve Euro iki bin otuz iki ile birlikte yine bizimle ortak olacaklar ve belki de bizim sayemizde dört kere ile en çok Avrupa Şampiyonası ev sahipliği yapan ülke olacak İtalya. Başarı anlamında da Dünya Kupası'nı dört kere kazanmalarıyla öne çıksalar da son turnuvalarda oldukça kötüler. Çünkü iki bin on sekize de iki bin yirmi ikiye de gidemediler. Ayrıca şu anda FIFA sıralamasında dokuzuncu sıradalar. Yani oldukça yakın bir üçlü var elimizde. Burayı ise elemelerde C grubunu ikinci bitirerek geldiler. Gruplarında birinci olan takım namağlup bitiren İngiltere'ydi. İngiltere'nin yirmi puanı varken İtalya on dört puanla grubu bitirdi. Ve İtalya'nın ardından üçüncü olan Ukrayna'da on dört puanla sonradan playoff yolundan buraya gelmeyi başardı. Eğer ki burada Ukrayna yerine İtalya playoff'a kalsaydı gelebilirler miydi bir soru işareti. Çünkü hem iki bin on sekizde hem iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda playoff'larda yüzleri gülmemişti. Grupta İngiltere'ye karşı iki mağlubiyet aldılar. Zaten en büyük puan kayıpları da oradan geldi. Doğrudan rakipleri olan Ukrayna ile aralarında olan son maçta da beraberlik gelince ikinci olarak çıkmayı başardılar. Son hazırlık maçlarında Ekvador'u iki sıfır, Venezuela'yı ise iki bir yendiler. Ayrıca dört Haziran'da bu Euro iki bin otuz iki birlikteliğini taçlandırmak için bizimle de bir hazırlık maçı oynayacaklar. Elemelerdeki istatistiklerine bakacak olursak grupları beş takımlı olduğu için sekiz maça çıktılar. Bu maçlarda dört galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyetle on dört puan topladılar. Toplamda on altı gol attılar ve kalelerinde dokuz gol gördüler. Ayrıca attıkları gollerin neredeyse beşte biri kafa golü. Attıkları gole yakın miktarda bu kadar fazla gol yemelerinin en büyük sebebi de İngiltere.
Çünkü İngiltere'nin iki maçta beş gol yediler ve sadece iki gol atabildiler. Topla oynama yüzdeleri yüzde altmış iki olarak gözüküyor. Grupta en zorlu rakipleri İngiltere'ye karşı bile topu vermediler. Ki burada Spalletti'den bahsetmemiz gerekecek birazdan. Ama en kötü yanları şutlarının isabet oranları. Ortalama yüzde kırklık bir şut isabet oranları var ve ikili mücadelelerde ortalamanın bir tık altındalar. Geçtiğimiz sonbaharda yaşadıkları bahis skandalı ile birlikte aslında birazcık dağılmışlardı ama en öne çıkan oyuncu Donnarumma. yirmi beş yaşındaki oyuncu bütün maçlarda doksan dakika forma giydi. dokuz gol yedi. Dediğim gibi beş İngiltere'den de ama geriye kalan üç maçta kalesini gole kapadı. En önemli avantajları boyu ve ayak kalitesi olarak gözüküyor. bir doksan altı boyla kalenin her yerine rahat bir şekilde uzanabiliyor. Ancak bu kadar uzun boy bazı durumlarda dezavantaj oluşturabiliyor. Ayağı ise geçtiğimiz yıllardaki enteresan hatalarına rağmen bayağı gelişmiş durumda. Ve bu topa sahip olma oyununda da olabildiğince kullanmaya çalışıyorlar. Donnarumma'ya bir şey olsa bile yedekler de sağlam. Tottenham'lı Vicario, Napoli'li Meret ve Atalanta'dan Marco Carnesecchi var. Başka dikkat çekmek istediğim oyuncu Berardi'ydi ancak Aşil tendonundaki sakatlık nedeniyle turnuvayı kaçıracak gibi gözüküyor. Takımın santrfor bölgesinde daha çok o tercih ediliyordu. dört maçta iki gol ve bir asistlik bir performans göstermişti. Aynı şekilde Tonali'nin de isminden çok bahsetmek isterdim tabii ki ama bu bahis skandalı mevzusu ve üzerine iki ayda İngiltere'den ceza aldı. O da turnuvada olmayacak. Bir başka isim de Federico Chiesa, sağlıklı olduğu zaman İtalya'yı taşıyabilecek isimlerden biri. Tabii biz onu daha çok Filippo Inzaghi olarak biliyoruz. Çünkü geçtiğimiz turnuvada hatırlayacaksınız, spikerin kafası karışıp Inzaghi demişti oyuncuya. O turnuvada etkili olmuştu. Bakalım tekrardan burada da etkisini koyabilecek mi? Yine Federico Di Marco'dan da bahsetmek lazım. Eğer ki İtalya üçlü oynamayı tercih ederse sol kanat beki olarak da etkili olabilecek bir isim. Elemelerde altı maçta forma şansı bulup bir asist yapmıştı ve orta açma konusunda meziyetli bir isim. Hatta taç çizgisinin hizasından neredeyse orta sahadan attığı golle de Puskás yılın golüne göz kırpmıştı. Bunların dışında benim en çok beğendiğim oyuncu Barella. yedi maçta üç asist yaptı ve bir zayıflık olarak baktığım zaman ben Barella'da bulmaktan zorlandığım bir isim. Yine de ikili mücadele başarısının o kadar yüksek olmadığını söylemek lazım. Yine Raspadori, Zaniolo, Locatelli, Frattesi, Bastoni, Udogie, Mancini, Scalvini gibi isimler de İtalya'nın başarısına rol oynayabilir. Ama önceki turnuvaya baktığımız zaman net bir şekilde öne çıkan bir oyuncu bulmak İtalya'da bence zor olacak. Peki bu oyuncuları nasıl kombinleyecek? Spalletti'ye bakmamız lazım. Eylül iki bin yirmi üçten beri takımın başında. Şu ana kadar daha çok dört üç üç dizilişini tercih etti ve bu yüzden de az önce bahsettiğim Di Marco'dan çok iyi bir şekilde yararlanamıyor sol bekte. Ve dörtlü savunmada Udogie ile Di Marco'yu kesmek durumunda kalıyor. Berardi'nin yokluğunda gol sıkıntısı çekeceklerdi çünkü Raspadori ilk tercih gibi gözüküyor ama kırk üç maçta sadece altı golü var biz bu videoyu çekerken. Ayrıca elemelerde de altı maçta bir golle kalmıştı. Grupta da çok sağlam İspanya ile Hırvatistan olduğu için ben İtalya'nın şansını açıkçası biraz kötü görüyorum. Üstelik Tonali'nin de eksikliği orta sahayı zayıflatacaktır. Bakalım İtalya ne yapacak? Gruptaki son milli takımımız Arnavutluk bir kere şu ana kadar turnuvaya katıldı. O da iki bin on altıdaydı. Orada da gruplarda elenmişlerdi. Dünya Kupası'na da haliyle katılamadılar. Ve şu anda FIFA sıralamasında altmış altıncı sıradalar. Yani turnuvadaki en zayıf takımlardan biriler aslında. Buraya ise elemelerde E grubunu lider bitirerek geldiler.
Eleme gruplarında averajla birlikte Çekya'nın önünde on beş puanla lider çıktılar. Grupta üçüncü olup Playoff A yolundan yukarı gelen Polonya'da on bir puandaydı. Son hazırlık maçlarında İsveç'e bir sıfır, Şili'ye üç sıfır kaybettiler. Elemelerdeki istatistikler ise şöyle. sekiz maçta dört galibiyet, üç beraberlik alarak sadece bir mağlubiyetleri var. on iki gol atıp dört gol yemeleri dikkat çekiyor ki hatırlarsanız bu gruptaki Hırvatistan da on üç gol atıp dört gol yemişti. Takımın en zayıf yanlarından biri pas isabeti oranı. Bu oran gruptaki diğer takımlarda ortalama yüzde doksan civarındayken Arnavutluk'ta yüzde seksen bir buçuğa kadar düşüyor. Ama zaten amaçları paslaşmak değil gibi gözüküyor. Çünkü en önemli özellikleri hiçbir maçta birden fazla gol yememiş olmaları. Yine dört maçta gol yemeden tamamladılar. En dikkat çeken oyuncularından biri kaleci Berisha. Bu sezon Empoli'de forma giyen otuz beş yaşındaki kaleci elemelerde beş maçta forma giydi ve bir kere haftanın takımına seçildi. Bu beş maçta üç gol yedi ve iki maçta da kalesini gole kapadı. Ama Arnavut kalecinin en zayıf yönü ayağı. Zaten dediğim gibi pas isabet oranı çok yüksek olan bir takım değil. Yine bir diğer Empoli'li Ardian İsmaili stoper mevkisinde öne çıkıyor. Yine stoperde Cimşiti gibi bir isme sahip olduklarını unutmamamız gerekiyor. Orta sahada Nedim Bayrami sekiz maçta üç gol bir asistlik katkı sağlamış. Ama bir orta sahaya göre pas isabeti o kadar iyi değil. Ayrıca ikili mücadelelerde de biraz zayıf kalıyor. En öne çıkacak isimler ise Beşiktaş'ta Ernest Muçi. dört maçta forma giydi, bir gol attı. Bunun sebebi de aslında az süre almış olması. Ama Süper Lig'de de gördüğümüz sürpriz şutlarıyla pozisyonlar bulabilir. Ayrıca Muçi dışında enteresan bir bilgi verelim. Süper Lig'de çok formda olan Rey Manaj, Konyaspor'dan Sokol Cikalleshi ve Karagümrük'ten Frederic Veseli de Arnavutluk milli takım formasını giyiyor. Yani Süper Lig'in bir milli takımı varsa Arnavutluk diyebiliriz. Teknik direktörler ise Ocak iki bin yirmi üçten beri Silvinho. Burada on bir maçta beş galibiyet, üç beraberlik ve üç mağlubiyet aldı. Favori bir dizilişi olduğunu söylemek zor ama genellikle dörtlü savunmayı tercih ediyor. Takımda oynatacağı oyunculara göre bazen taktik değiştirebiliyor. Aslında elemelerde savunma performanslarıyla ve çok direkt oyunuyla birlikte öne çıksalar da burada bu kadar güçlü rakiplere karşı o çok işe yaramayabilir gibi gözüküyor. Bence büyük bir başarıyla lider olarak buraya geldiler ama buradan sonrası onlar için çok kolay olmayacak. Kötü bir kura çekmişler. Kura demişken grupla ilgili enteresan bilgilere geçelim. B grubu zaten bahsettiğimiz gibi bir ölüm grubu. Çünkü Avrupa'nın en güçlü beş altı takımından üçü aynı grupta. Bence burada Arnavutluğun maçları çok belirleyici olacak. Ben mutlaka bir takımdan bir puan çıkaracaklarına inanıyorum. En azından bir puan. Orada çelme taktıkları takımı da üçüncülüğe düşüreceklerdir gibi geliyor. Bence Hırvatistan ve İspanya şu anda İtalya'dan daha iyi durumda. O yüzden bu çelme takılacak takım İtalya olabilir. Ne olursa olsun bütün grup maçlarının izlenmesi gerekecek bir grup olacak gibi duruyor. Zaten ben de buradaki büyük maçlara canlı yayınlar açmayı düşünüyorum. Yine grup içinde izlenmesi gereken genç yetenekler de var. Özellikle İspanya'dan Cubarsi, Nico Williams ve Lamine Yamal'dan bahsetmiştik. Hırvatistan'ın Gvardiol'u gelirse belki Vušković'i, İtalya'nın Udogie'si ve Arnavutluğun da Muçi'sini izlememiz gerekiyor bence. Buradan sonra C grubuna geçiyoruz. İsterseniz burada diğer grup analizlerini bulabilirsiniz. Diğer analizlerde görüşmek üzere.